Almanya'ya getirdiğim çeyizlerimi açıyoruz serisinin part beşi ile buradayım. Bu partta arabanın koltuk altlarına sıkıştırdığımız, o yandaki boşluklara sıkıştırdığımız küçük kutuları açıyorum. Her şeyi boyutuna göre uygun yerlere yerleştirmeye çalıştığım için bazen setler bozulup başka yerlere gitmiş oluyor. Mesela bu Emsa'nın bıçak seti. Burada sadece bıçakları var. Yani standı nerede, hangi kolide henüz bilmiyorum. O daha çıkmadı. Keskinliği ile alakalı da henüz bir fikrim yok. Kullandıkça anlayacağım. Buradan bir nutuk çıkıyor bugünkü dille. Anıtkabir ziyaretimizde almıştık bunu. Aslında ürünleri çok fazla parça parça arabaya koymamaya çalıştık. Çünkü kapılardan geçerken herhangi bir aranma durumunda tekrardan toplaması, arabaya yerleştirmesi zor olur diye. Özellikle Macaristan bu konuda biraz problem çıkarttığı için korktuk. Part beşte bu kadardı.